Burada yüksek mühendislik var, yüksek teknoloji var. Artık bundan sonra balıkların ölmediği, ağaçların kurumadığı, insanların hasta olmadığı Nizip'te her şey fıstık gibi olacak inşallah. Fıstık gibi.
Nizip Çayı ile ilgili çalışmaları yakından hem Sayın Valimiz hem tüm Çevre Bakanlığı ekipleriyle Büyükşehirimizle takip ediyoruz. İnşallah toplu konutuyla, Nizip Çayı'yla, arıtma suyuyla bugün 1 milyar 300 milyon liralık bu yatırımda Nizip'imize, Gaziantep'imize verdiği destek için çok teşekkür ediyoruz.
Biraz altyapı projesi nankör olur. Sokakta park yaparsınız, herkes istifade eder. Hanım kardeşlerimiz çocuğu götürür, dua ederler. Kaldırım yaparsınız, çok ucuz bir şeydir ama insanlar beğenisini sunar, teşekkür eder. İşte bu yaptıklarınız var ya, bugün açılışa gelenler görür, bir daha da kimse hatırlamaz. Ve bundan dolayı da kolay kolay kimse teşekkür etmez. Fakat eğer şehircilik yapacaksanız, gerçekten ciddi bir belediye başkanlığı yapıyorsanız önceliğinizi buna verirsiniz. Buradaki tesisimiz hayırlı olsun. Emeği geçen değer gerekse Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibine, gerek ilçe belediye başkanımız Mehmet Sarı Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Bu tesislerin önemli olduğunu lütfen herkes bilsin. Kaldırımdan da önemli. Parklardaki o bizim bildiğimiz kent mobilyalarından da önemli. Yapılan süslemelerin hepsinden de önemli olduğunu bilin diyerek altını çiziyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.